1 Ekim 2012 tarihinde kullanıma sunulan 2.15 sürümünü kapsayan LEM paketi olan kullanıcıların hazırlamış oldukları beyannameleri toplu olarak paketleyip gib.gov.tr sayfasına upload etmeleri sağlanmıştır. İlk etapta gönderimi sağlanan beyannameler Form BABS, Katma Değer Vergisi Beyannamesi, Katma Değer Vergisi Beyannamesi 2 ve Muhtasar Beyannamedir. Toplu paketlemenin yapılıp gönderilebilmesi için gereken işlem adımlarını inceleyelim. Öncelikle sistem işletmeninde gönderim yapılacak firmaların detaylar seçeneğinde mali müşavir tabında yer alan beyanname kullanıcı kodu, parola ve şifre bilgisinin doğru girilmesi gerekmektedir. Kullanıcıların beyannameleri hazırladıktan sonra gönderiminin yapılabilmesi için onaylanması gerekeceğinden kullanıcı yetkilerindeki beyanname onay seçeneklerinin de uygun bir şekilde işaretlenmesi gerekmektedir. Sistem işletmeni tarafında bu bilgiler girildikten sonra programda ticari sistem yönetimi, tanımlar, muhasebe parametreleri başlığında yer alan e-beyanname kataloğu bilgisi girilmelidir. Burada dikkat edilmesi gereken husus, belirlenen beyanname kataloğunun karakter olarak uzunluğunun maksimum 30 karakter olması gerekmektedir. Eğer klasör yol isim uzunluğu 30 karakterden fazla olursa onaya gönderimde ya da paket gönderimi sırasında hata alınabilir. Şimdi e-beyannameler penceresinden gönderim için gerekli işlemleri inceleyelim. E-beyannameler penceresine eklenen yeni butonlar LEM paketinize bağlı olarak açılacaktır. Bu pencerede eklenen her yeni beyanname taslak durumunda kaydedilmektedir. Taslak olarak kaydedilmiş bir beyannamenin gönderiminin gerçekleşebilmesi için öncelikle onaylanması gerekmektedir. Onaya gönderilen beyanname içeriği onaylayacak kullanıcıya HTML olarak mail ile gönderilmektedir. Beyanname onaylandıktan sonra paketlenip gönderilebilecektir. Beyannamelerimizi oluşturup taslak olarak kaydettikten sonra onaylayacak kullanıcıya gönderimini gerçekleştirelim.
Sevda kullanıcısı beyannameleri oluşturup onaylaması için Ümit kullanıcısına gönderecek. İlk açılacak pencere dağıtım listesi penceresi. İlk bölümde sağ üst köşede yer alan butona tıklandığında sistemde kayıtlı olan kullanıcılar listesi açılacak. Bu listede onaylama işlemi gerçekleştirilecek kullanıcı ya da kullanıcılar seçilecektir. Burada birden fazla kullanıcı seçilirse tümü onaylamadan gönderim işlemi yapılamayacaktır. To, CC ya da BCC alanlarına tıklandığında onaylanacak beyannamelerin HTML formatında çıktılarının gönderileceği mail adreslerinin seçileceği pencereye ulaşılacaktır. Burada yeni kayıt ekle ile istenilen mail adresleri için tanımlama yapılabilir. Gönder butonuna basıldığında belirlenen mail adresleri için gönderim işlemi başlayacaktır. Şu anda seçilen beyannameler tek tek onay için ilgili kullanıcıya mail olarak gönderilmektedir. Bu işlem tamamlandıktan sonra diğer işlemlere geçebileceğiz. Gönderim işlemi sonrasında taslak olarak kaydedilen beyannamelerin durumu onay bekliyor'a dönüşecektir. Yine onay bekliyor durumundaki beyannameler üzerinde F9 onay bilgisi denildiğinde hangi kullanıcı ya da kullanıcılardan onay beklendiği görülebilir. Ümit kullanıcısına hazırlanıp gönderilmiş olan beyannamelerin HTML dosyaları mail olarak gidecektir. Maili kontrol edelim. Beyannamelerin gönderildiğini görüyoruz. HTML olarak kontrollerimizi gerçekleştirelim. Evet, beyannamelerin hepsi HTML olarak kontrol edilebilir. Şimdi Form BA'yı açalım. Form BA'nın da HTML olarak bilgilerini kontrol ettik. Muhtasarı kontrol edebiliriz. Muhtasar beyanname de doğru bilgilerle HTML olarak oluşmuş. KDV 2 de gelmiş. Seçtiklerimizin hepsi beyannameler mail olarak onaya gönderilmiş. Bundan sonrasında Ümit kullanıcısı sisteme girip onay bekleyen beyannameleri onaylayacaktır. Şimdi bu işlemleri gerçekleştirelim. Ümit kullanıcısıyla programa giriyoruz.
E-beyannamelere geçiyoruz. Durumu onay bekliyor da şu an beyannamelerin. Onayla işlemini gerçekleştirerek seçili beyannamelerden uygun olanlar onaylanmıştır mesajını aldıktan sonra onaylandı durumuna dönüşen beyannameler artık gönderime hazırdır. Beyannameleri onaydan geçen Sevda kullanıcısı sistemde paketleme yaparak tüm beyannameler için toplu gönderim işlemini artık gerçekleştirebilir. Toplu gönderim için seç işlemi gerçekleştirilip paket hazırlanacak. Şimdi Sevda kullanıcısıyla programa tekrar giriyoruz. Sevda kullanıcısı da e-beyanname arayüzüne ulaşıyor. Toplu gönderim için seç işlemi gerçekleştirilecek ve paket hazırlanacak. Onaylandı durumundaki beyannameler toplu gönderim için seçili durumuna getirilecektir dedi. Tamam diyoruz bu mesaja. Hepsinin seçildi durumunu görebiliriz ekranda. Sol alt köşede yer alan butonlar arasındaki toplu gönder butonu kullanılarak toplu gönderim işlemi başlatılabilir. Bundan sonrasında tüm işlem programın kontrolünde olacağından herhangi bir buton ya da tuş kullanımı yapılmamalı ve sistemin gönderim işlemini tamamlanması beklenmelidir. İşlemleri kontrol edelim ve izleyelim. İşlem adımları devam ederek seçilmiş tüm beyannameler paket olarak ilgili sayfaya upload edilmektedir. Birden fazla firmada aynı anda gönderim işlemi için de her iki firmada beyannameler bu işlem adımlarından geçip seçilmiş olması durumunda bir firmadayken gönderim başlatılması diğer firmadaki hazırlanmış beyannamelerin de gönderilmesini sağlayacaktır. Tüm beyannameleri sistem tarafından sırayla upload edip gönderim işlemi başarıyla tamamlanmış olacak ve başarıyla tamamlandığını kontrol ediyoruz. Toplu gönderim devam ediyor sırasıyla.
Bu noktada her beyanname için sistem tekrar giriş yapıp gönderimi gerçekleştiriyor. Bunu da şu anda ekranda izleyebiliyoruz. Bu yüzden bekleme aşamasındayız. Şu anda muhtasarı gönderdi. Tüm beyannameler sistem tarafından sırayla upload edildi. Gönderim işlemi başarıyla tamamlanmış oldu.